Merhaba arkadaşlar, Bay Şişman'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Denizlispor Rebuild yapacağız. Biliyorsunuz Denizlispor ligimizi son sırada tamamlayıp bir alt lige düştü. Bakalım bugün biz onları, bakalım bir gün, bakalım bugün biz onları, bakalım bugün biz onları ne kadar başarılı yapabileceğiz? Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek miyiz? Hepsini birazdan göreceğiz. Videomuza geçmeden önce lütfen beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve zili de unutmayalım. Hazırsak Denizlispor Rebuild başlıyor. Evet arkadaşlar, takımımızın başına geçtik. Şöyle ben size kadroyu göstereyim. Hiç de iç açıcı bir takımımız yok gördüğünüz gibi. En önemlisi şu anda kaleci olmak üzere. Sağ bekimiz yok. altmış dörtlük bir adam var. yirmi iki yaşında. Sağ bek yedeğimiz yok büyük ihtimalle. Öyle hatırlıyorum. Bir tane sol bek zaten. Ben Muhammed. Ben de Taner. Memnun oldum.
Salak salak konuşma be!
Rodriguez'imiz var. Bir tane yetmiş dörtlük ama o da otuz üç yaşında büyük ihtimalle de otuz dört olmuş. Onun yedeği Galatasaray'dan kiralık gelen Ali Yavuz Kul. Bir de burada yaşlı bir arkadaş var galiba. yirmi dokuz yaşında, altmış üçle oynuyor. Yani bayağı bir işimiz var arkadaşlar. Buradan bir çıkalım. Ben size transfer bütçemizi göstereyim. iki buçuk milyon falan transfer bütçemiz var. Sezon öncesi turnuvasına katılıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk başta. O da iki buçuk milyon civarında. Ben hepsini kazanırsak tabii. Ben hemen bir kontrol edeyim. Kimler satabiliriz? Kimler gidebilir? Gelecek olan insanları da ben bir listeleyeyim. Size ona göre göstereceğim şimdi. Hemen transfer olayına gireceğim. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, uzun süren bir transfer çalışmasının ardından hele şükür bitirebildim. Çünkü paranız kısıtlı olduğu zaman burada dört dönüyorsunuz. Ne alsam onu mu alsam, illaki ücretsiz olan, bonservissiz olan insanlara yöneliyorsunuz. O yüzden ilk başta bu sene en azından kalemizi bir şekilde korusun diyerekten otuz yedi yaşında bir kaleci buldum. beş yüz bin aldım. Değeri de üç yüz elli bin, yetmiş sekizlik bir kaleci. Bizim altmış dörtlük kalecimiz vardı. Hiçbir yardım sağlayamayacağı için en azından bu şekilde bu sene idare eder. Ondan sonra bonservissiz bir oyuncu aldım. Bir tane Braff diye bir oyuncu kiraladım iki senelik. Ücretsiz bir stoper bulduk. Sağ orta sahamızı sattık. Kalecimizi sattık. Bir tane daha orta saha buldum bedava. Muravski'yi sattık orta sahamızı. Bir tane daha defansif orta saha bulduk bedava. Sol bek bulduk bedava. Kalecimizi kiraladık. Şu Morezo'yu arkadaşımızı bedava aldık ve Antalyaspor'a verip sol orta sahamızı Hamilton'a getirdik. Sağ orta sahamızı sattık. Stoperimizi sattık. Recep Niyaz dört milyon civarında para gitti Watford'a. Ali Yavuz Kol'un bonservisini aldım Galatasaray'dan ve Recep Niyaz'ın yerine Emre Akbaba geldi. üç milyon yüz kırk bine, daha yüksek bir reytingle, biraz daha yaşlı gerçi ama daha fazla iş yapacağını umuyorum. En son olarak da sağ orta sahamızdaki Yasin'in yerine Gökhan Töre'yi aldım. Takımımızı şu şekilde en son göstereyim size. Rodrigo'yu ellemedik. Yapabildiği kadar bize yardım etsin bu sene. Takımımız yetmiş civarında reytinge sahip şu anda. O zaman şöyle yapacağız. Hemen takvime gelelim. Eylül, Ekim. Bu ne? Biz niye Avrupa'dayız ya? Allah Allah, şaşırdım. Allah Allah. Mart, Nisan, Mayıs. Tamam mı? Sezon sonunda bakacağız. Problem değil. on Haziran'a gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım takımımız ligi hangi sırada bitirecek? Oyuncularımız ne kadar gelişecek? Hadi bakalım horozlar. Bastık. Devam ediyoruz. Sezon sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, on Haziran'a geldik. Sezon sonundayız. Yukarıda görüyorsunuz Ziraat Türkiye Kupası'nda finale kalmışız ama yenilmişiz. Burada o spoiler yedik, önemli değil. Bakalım ligde ne durumdayız. Hemen geri çıkacağım. Bir de hatırlatma yapayım. Transfer döneminde durdurdum çünkü sürekli kötü sonuçlar gidiyordu. Gökhan Töre'yi nedense oyun oynatmamış. Transfer isteği koymuş. Onun yerine çok daha düşük reytingli birisi oynamış. Gökhan Töre'yi değiştirdim. Bir oyuncu aldım. Buto adında. Belki tanıyanlarınız vardır. Hemen geri çıkıyorum. Bakalım ligde ne durumdayız. Arkadaşlar ligde beşinci sıradayız. Çok güzel. En azından o potaya girmişiz. Avrupa kupalarına gitme için e, ekstradan da para verecekler. Yeni transferler yapabiliriz. Şöyle göstereyim ben size. Kim şampiyon olmuş? Galatasaray şampiyon olmuş. Trabzon ikinci, Fener üçüncü, Karagümrük dördüncü, Denizli beşinci olmuş. Beşiktaş nerelerde? dokuzuncu olmuş. altmış üç gol atıp otuz beş gol yemişiz. Fena fena değil. Güzel. Buraya geçelim. Bakalım gol krallığında bir iddiamız var mı? Ligde gol krallığında ikinci sırada Abubakar ve Akbaba ikinciliği paylaşmış. Ne kadar güzel yerinde bir transfer yaptığımızı buradan anlayabiliyoruz. Ama Rodrigue'yi göremedim. Bizden bir de Hamilton var. O da on dört gol atmış. O da güzel. Rodrigo on bir golde kalmış. Tamam. Asist krallığında kim var? Asist krallığında bizden Diskerud var. yedi asist yapmış. Gol yenmeyen maçlarda ne durumdayız? dördüncü sıradayız. Fena değil. on üç gol yenmeyen maçla Ben Foster iyi maç çıkarmış. otuz dokuz maçta. O zaman bir de kadro merkezinden en çok kim gole katkı yapmış? Ona bakalım arkadaşlar. Emre Akbaba yirmi altı gol sekiz asistle takımı sırtlamış gerçekten. Rodrigo yirmi bir gol sekiz asiste kalmış. Hamilton on yedi gol sekiz asist. Diskerud dokuz gol dokuz asist. Altyapıdan çıkan oyuncumuz üç gol iki asist. Ali Yavuz gol üç gol iki asist. Sağ bek arkadaşımız, sol bek arkadaşımız. Bunlar da takımda gollere katkıda bulunmuşlar diyerek geçiyoruz sezon sonuna. Önce bir ofise bakayım. Büyük ihtimalle ge- gelecek sezonda sezona geçtiğimiz zaman alacağız paramızı. Ne kadar para verecekler bilmiyorum. Yeni sezonda bakalım Avrupa'da bir şeyler yapabilecek miyiz? Çok nokta atışı transferler yapmak gerek. Hemen ikinci sezona geçiyoruz. Orada görüşelim arkadaşlar. Tam unutmak üzereydim. Buraları göstermedik arkadaşlar biliyorsunuz. Finale gelmişiz. Finalde kaybetmişiz. Bir güzel başarı. İlk seneden böyle bir şey. UEFA Süper Kupası'nı Bayern penaltılarda almış. Şampiyonlar Ligi'ni kim almış bakıyoruz. Liverpool Juventus'a karşı ve Avrupa Ligi'nde Inter Arsenal almış. Biz nerede kaybolduk? Biz nerede kaybolduk? Şuradan bakacağım. Gruptan çıkamamışız arkadaşlar. dokuz puan. Yani gruptan çıkmamız lazım da ama demek ki o ilk baştaki o problemler burada etkilemiş. Önemli değil. Seneye daha güzel şeyler olacak. O zaman direkt ikinci sezona geçiyoruz. İkinci sezonda görüşelim.
Evet arkadaşlar, ikinci sezona geldik. İlk baştaki sezon öncesi turnuvasını seçtim. beş milyon civarında. Kazanırsak güzel bir para girecek cebimize. Hemen şuradan bütçemizi göstereyim. on iki milyon civarında, on bir on iki milyon falan. Kadromuzda bu şekilde görüyorsunuz, Rodallega yetmişe kadar düştü ve onun yedeği Ali Yavuz Kol altmış dokuza geldi. Büyük ihtimalle çok kısa zamanda onun yerini alacaktır ama yetmişlik yetmiş birlik bir forvet bize ne kadar götürebilir ileriye, orası tam bir muamma. En azından bir tane daha stoper almak istiyorum. Bir de büyük ihtimalle kaleciye bakacağız. Hemen ben transfer çalışmalara başlıyorum. Çünkü biliyorsunuz simülasyonda kaleci çok önemli arkadaşlar FIFA'da. O yüzden yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışacağız. O zaman transfer çalışmalarına başlayalım. Birazdan görüşüyoruz. Evet arkadaşlar, transferlerimizi bitirdim. Saatlerce transfer yaptım. Şu anda siz bunu üç saniye olarak görüyorsunuz ama <laughs> çok araştırma yaptım. Öncelikle bizde olan kiralık oyuncuyu satın aldım bonservisiyle. Yine bedavalara çok dadandık. Çünkü biliyorsunuz on iki milyon civarında bir paramız vardı. Bir de beş milyon da kupadan geldi. Sattığımız oyuncular oldu. Sol bekimize e, güçlendirdik. Birazdan takımı göstereceğim ne kadar güçlü olduğumuzu. Lucas Vazquez geldi. O da ücretsiz. Miguel geldi ve iki milyona arkadaşlar rebuild yaptığımız için bu paranın bence saçmalık derecesi yok. Çünkü e, kariyer yapsak belki tamam normal ama rebuild zaten takımı baştan sona çevirdiğimiz için iki milyon verip Handanovic aldım. seksen yedi seksen altı olmuş. seksen yedi idi geldiğinde. Bu sene güzel şekilde bizi kurtaracak diyorum. Ait Bey'in Bennacer, o da ücretsiz geldi. Ichazo geldi, stoper. Stoper Garcia geldi. Fabiano'yu sattık iki milyon iki yüze. Şadler'i kiraladık. Diskerot'u sattık iki altı yüze. Kaleci Foster'ı sattık altı beş yüze. Hatırlıyor musunuz ne kadar aldığımızı? beş yüz bin aldım. Değeri de üç yüz elli bin. yetmiş sekizlik bir kaleci. Ve otuz sekiz yaşındaki kaleciyi altı buçuğa sattık arkadaşlar. Kazık yediler ama aldılar yani. Hamilton'u satmak zorunda kaldık. Çünkü yaşından dolayı otuz iki yaşına geldi. dört milyon yüze sattık. Onu zaten daha ucuz almıştık. Santraforumuz arkadaşlar Keita Balde on beş beş yüze geldi. Bu senenin bomba transferi inşallah bizi güzel yerlere getirecek. Geçen sezon bedava aldığımız arkadaşı iki milyon dört yüze sattık Mainz'a. Bu arkadaşı kiraladık. Takımımızda göstereceğim arkadaşlar. Hemen hiç vakit kaybetmeyeceğim. Şöyle göstereyim ben size. Balde yetmiş sekiz, Lucas Vazquez seksen bir. Akbabamız duruyor. Satmadık. Butay'ı sol kanat yaptım. Vazquez'i sağ kanat aldım. O yüzden Hamilton'u satmak zorunda kaldık. Ayrıca sol bekimiz yetmiş dört, sağ bekimiz yetmiş dört. İki tane de yetmiş beş ve yetmiş altılık bedava aldığımız stoperlerimiz var. Ve Handanovic seksen altı, Rodallega şu anda yetmişe kadar düştü. Ali Yavuz Kol zaten yetmiş büyük ihtimalle. Bu altmış beşe düşer. Bu da yetmiş üçe yetmiş dörde falan çıkar inşallah diyelim. Ve sezon sonuna arkadaşlar zincirimizi atalım. Mayıs, Haziran geldik. Sezon sonuna doğru yolculuğumuz başladı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi bakalım, sezon sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci sezonumuzun sonuna geldik. Yine bir spoiler yedik. Yukarıda görüyorsunuz. Geçen sezon yenildiğimiz Fenerbahçe'yi bu sezon yenmişiz Ziraat Türkiye Kupası'nda. Yani bu e, saklanacak bir şey değil. Ortada gözüküyor zaten. O yüzden burayı aldık. Artı bir kupamız. Bakalım ligde ne durumdayız. Hemen ona bakalım. Avrupa'da da vardık bu sene. Bakalım nereye kadar geldik.
Hop geri çıkıyorum ve Denizlispor gördüğünüz gibi şampiyon arkadaşlar. Bayağı da fark atmışız ha. yüz bir puan, doksan dokuz gol atıp otuz gol yemişiz. En az gol yiyen takım mıyız? Evet. En fazla gol yiyen takım mıyız? Evet. Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray diye gidiyor aşağı doğru. Takım yani görüyorsunuz, ben söylemiştim. Kaleci olduğu zaman bir takım daha iyi yerlere gelebiliyor bu oyunda. Şunu da tekrar göstereyim Türk Kupası'nı. Denizlispor kazanmış. İki kupamız oldu. UEFA Spor Kupası'na bakıyoruz. Inter kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanmış ona göreceğiz. Napoli kazanmış. İlginç. O kadar büyük takım nerede arkadaş? Napoli küçük değil ama yani sonuçta bir tık altta level olarak. Şimdi gelelim Avrupa Ligi'ne. Biz de Avrupa Ligi'ndeydik. Nereye geldik bakalım. Basıyorum. Finalde yokuz. Yarı finalde yokuz. Çeyrek finale bakıyorum. Orada da yokuz. Son on altıya bakıyorum. Son on altıda buradayız. Evet. Manchester City toplam skorda bizi üç bir yenmiş. Son on altıda elenmişiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O zaman bir gol kralına bakalım. Bizde gol kralı var mı? Canini yirmi dokuz, Akbaba yirmi altı. Balde de on yedi gol atmış. Bizim forvetten daha çok gol atıyor bu Akbaba. Simülasyon canavarı. Tamam. O zaman asist kralına bakalım. Tabii ki de Emre Akbaba birinci. Ait Bennacer ikinci on bir asistle ve Buta da on golle üçüncü olmuş. Ve bakalım gollemeyen maçta Handanovic mi? Evet. Bir golle Altay Bayındır'ı geçiyoruz arkadaşlar. Gol yemeyen maçta da liderliği korumuşuz. O zaman hemen buradan çıkıp kadro merkezine gelelim. Emre Akbaba otuz iki gol on yedi asist. Ait Bennacer yirmi üç gol on altı asist. Balde yirmi go-, yirmi bir gol beş asist. Lucas Vazquez on sekiz gol dört asist. Buta on altı gol on üç asist. Güzel asist yapmış. Sol bekten dokuz gol altı asistle destek veren Villalba. Aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar. iki gol dört asist, iki gol, iki gol bir asist falan filan derken o zaman ne yapıyoruz? O zaman arkadaşlar üçüncü sezona geçiyoruz. Yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nde olacağımız için daha güzel, daha farklı bir kadro kurmamız gerekiyor. O yüzden üçüncü sezonun başında buluşacağız ve ne gerekiyorsa onu yapacağız. Birazdan görüşüyoruz.
Me break a thousand times.
Evet arkadaşlar, transferlerimizi sonlandırdık. Üçüncü sezonun başındayız. beş maç yaptık şimdiye kadar. Transferleri tamamıyla doldurmak için ve Şampiyonlar Ligi'nde kurallar belli oldu. Şampiyonlar Ligi'ndeki grubumuz bu şekilde arkadaşlar. İkinci torbadan katılmışız. Liverpool, Denizlispor, Milan ve Shakhtar Donetsk. Buradan en az ikinci çıkmamız lazım ki gruplarda ilerleyelim. Üçüncü olmak istemiyorum Avrupa'da. Avrupa'ya düşersek de fena olmaz ama yani şu an takımımız güzel. Takımımızı göstereceğim ben şimdi size Şampiyonlar Ligi için. Normal bir takım, yani biraz çok bir tık belki düşük ama kadromuz bu şekilde arkadaşlar. seksen üçlük, seksen dörtlük arkadaşlarımız var. seksen iki kalecimiz görüyorsunuz Neuer'de burada. Ben size şimdi bir transferleri de göstereceğim. Kimi aldık? Arkadaşlar görüyorsunuz. Yine bonservisiz arkadaşlardan bulduk birkaç tane. Mendy'yi aldım. Sol be-, sol beke geldi ve sol bekimizi sattık. Birazdan göreceksiniz. Rotasyona bir tane stoper aldık. Defansif orta sahaya, defansif orta saha içinde puh.
Two hours later.
Defansif orta saha için rotasyona bir arkadaş daha aldık. O da bedava. Kendi stoperimizi sattık. Şöyle göstereyim. yirmi yedi milyon beş yüze otuz yaşında daha genç almak için düşündüm ama birazdan göreceksiniz kimi aldığımı. Bir tane daha stoper vardı rotasyonda kullandığımız. Onu da sattım. otuz yaşındaki satıp otuz yaşındaki bir arkadaş aldık yalnız. David Alaba. Aralarında dört overall fark var. Ondan sonra kalecimizi sattık üç milyon yedi yüze. Hatırlarsanız ikinci sezonda iki milyon euroya aldığımız Handanovic'i yirmi üç milyon iki yüze sattık. Bu da oyunun değişik bir bug'ı arkadaşlar. Onu anlamadım diye. seksen dörde kadar düşmüştü zaten. Sonra gittik seksen dokuzluk Neuer aldık. O da şu an seksen dokuzda hala duruyor. Güzel. Bir rotasyon oyuncusu daha aldık. Orta sahaya Harper. Stoperimizi sattık otuz beş milyon euroya. Sol bekimizi sattık. Ve stopere ikinci bir takviye yaptık. Akanji geldi arkadaşlar. Stoperimizi verip üzerine yirmi sekiz milyon daha verdik. O da şu anda seksen iki ile oynuyor ve yirmi yedi yaşında. Daha da gelişir. Lucas Vazquez'i kırk yedi milyona sattık ve gidip Chiesa'yı getirdik yerine elli sekiz milyona. Lucas Vazquez seksen iki ile oynuyor ve otuz bir yaşındaydı. Chiesa seksen üç ile oynuyor. yirmi dört yaşında. Ve en son bir tane daha arkadaş gördük. Bedavalarda dolaşıyordu. Gel dedim buraya arkadaş. Belki bize yardımcı olursun. otuz beş yaşındasın. Luis Suarez bakalım kimin e, omzunu ısıracak? Kimin kulağını ısıracak? İnşallah e, beni niye oynatmıyorsun diye sıkıntı çıkarmaz. Çünkü Balde seksen üç ile oynuyor. Arkadaş seksen iki ile oynuyor görüyorsunuz. En sonunda bir tane sekiz milyona sağ bekimizi sattık. Transferimizi tamamladık. Şimdi geçeceğiz. üçüncü sezonun sonuna gitmeyeceğiz. Ocak bire gideceğiz arkadaşlar. Bakarsınız bir ihtimal bu sene Şampiyonlar Ligi'ni alabiliriz. Umudum var. Umutluyum. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak bir. Evet. Ocak bir dedik. Bastık. Bakalım durumlarımız nasıl olacak? Gruplardan çıkabilecek miyiz? Birazdan.
I let you in deeper than I let anyone.
Evet arkadaşlar, Ocak bire geldik. Simülasyona giderken ben gördüm. Ligde normal gidiyoruz. Orada problem yok ama büyük ihtimalle Şampiyonlar Ligi'nden düştük. Çünkü yenilgiler vardı. Sonunda bir yendik ama bir şeyler oldu. Şimdi hepsine bakacağız. Geri çıkıyorum. üç iki bir. Hemen şuradan Süper Lig'e bakalım. Ligimizde birinci sıradayız. yirmi puan fark atmışız. Burada süper gidiyoruz. O zaman Şampiyonlar Ligi'ne bakalım nerelerdeyiz. Gruptan çıkmışız arkadaşlar. Juventus'la eşleşmişiz. Grupta ne durumdayız? Gruptan ikinci çıkmışız. Gruptan zar zor çıkmışız yalnız. Ben üçüncü olduk diye düşünüyordum ama demek ki son maçta, sondan bir önceki maçta mı ne? Milan'ı yendik orada. Orada demek ki öne geçmişiz. Tamam. O zaman arkadaşlar burada kimler var başka? Barcelona, Inter, ne bileyim burada Mönchengladbach falan geleymiş ya. Burada bak Feyenoord. Feyenoord'un burada ne işi var la? Fazla vakit kaybetmeyelim. Hemen Juventus ilk maçına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Juventus maçının ilk etabına geldik. Kendi evimizdeyiz. Burada alacağımız bir sıfırlık bir galibiyet bile bizi tura getirmeye bence yetecektir. Çünkü FIFA'da simülasyonda deplasman tarafı biraz daha baskın gözüküyor. Yani birçok rebuild'de bunu da gördüm ben. Bakalım nasıl olacağız. Yine birisi oynamıyor. Nalet gelmiyor. Takımı da görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir canlandı hepsi. Suarez yetmiş dokuza düştü. Söylemiştim. Adam seksen beş oldu. Bizimki neredeyse Ali Yavuz Kol'la birlikte oynayacaklar. Takım yönetimi dedik. Orayı hallettik. Hızlı simüle edeceğim. üç iki bir basıyorum. Hadi bakalım. İtalya'yı evine gönderelim. Bastım. iki bir. Çok güzel. Çok güzel. Gol yemeydik daha güzel olurdu ama Alaba ve Akbaba atmış gollerimizi. Pepe bir tane de penaltı kaçırmış. O zaman ikinci maça geçelim arkadaşlar. Şu Juventus'u bir eleyelim bakalım. Nasıl oluyormuş? Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, son on altı ikinci maçına geldik. Biliyorsunuz iki bir yenmiştik ilk maçta. Bakalım şimdi neler yapacağız. Basın toplantısı yaptırmadılar nedense bilmiyorum. Oynaması gereken ki herkes normal. Tamam. Ronaldo oynuyor. İlk maçta bakmadım ha hiç kim kim oynuyor kim oynamıyor. Dybala Ronaldo ikilisi. Szczesny'de kalelerim. Delik var. Danilo Lodi. Aslında sağlam takımlar ha. Ama biz de sağlamız arkadaşım. Denizlispor hadi bakalım. üç iki bir bastım. bir sıfır yeter oğlum bize. üç iki. <laughs> Harikasın be. Chiesa Chiesa Chiesa. Bu Chiesa'yı aldık. Kopardı çocuk ya. Ligde de iyi gidiyor görüyorum bazen. Ronaldo bir tane atmış. Pepe bir tane atmış ama yetmemiş arkadaşlar. Hadi bakalım. Çeyrek finaldeyiz. Denizlispor hazır mısınız? Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz çeyrek finalde Atletico Madrid oldu. Basın toplantısını yapıp geliyorum. Oradan devam edeceğiz. Evet, basın toplantımızı yaptık. Atletico maçına geçemiyoruz. Niye geçemiyoruz? Kabloda problem var arkadaşlar. Evet, maçımıza geleceğiz. Karşı takıma baktığım zaman Gabriel Jesus, Joao Felix var, Koke var, Saul var. Sol kanatta Lemar gördüm. Sağlam takım ama korkmuyoruz. Biz buralara kadar şansımızla gelmiş bile olsak bu maçı buradan vermeyeceğiz. Kendi evimizdeyiz. üç iki bir bastım arkadaşlar. Bakalım bakalım dedik. Neyse. Neyse iki bir de fena değil. Chiesa bizim golümüzü Chiesa atmış. Onlar da Gabriel Jesus'la Suarez atmış. O da olur. İkinci maçta biz de deplasmandayız. İki tane gol çaktık mıydı? iki sıfır aldık mıydı? Bu iş biter arkadaş. Buradan bunu söyleyeyim. Bu maçı biz alırız. Hadi bakalım. İkinci maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Aklıma geldi bir anda. Selamun aleyküm. Marul kafa.
Selamun aleyküm.
Neyse oraya geçelim. İkinci maçımızdayız arkadaşlar. Hemen şöyle geleyim. iki birin üstüne hızlı simüle dediğim zaman iki sıfır görmek istiyorum. bir sıfır bile bize yeter. Yok bir sıfır yetmez. Onlar bizi iki bir yendi. Biz bir sıfır yenersek onlar geçiyor. Doğru mu? bir sıfır yetmez. üç bir yenek. iki bir yenersek uzatmaya gider. iki sıfır yenersek tamam. Hazır mıyız? Bastım. <laughs> Ne lazım? Ya başka bir şey lazım desem de o olsaydı bari ya. üç bir dedim. üç bir bitti. Buna, bu nasıl bir şey? Akbaba Bennacer Bennacer. Güzel. Çok güzel. Çok sevindim. Üzerimden bir yük kalktı. Şimdi bakalım yarı finalde karşımıza kim gelecek? Şimdi hep beraber göreceğiz. Geçiyoruz yarı final maçına. Arkadaşlar maçtan sonra dedim ki inşallah dedim Napoli gelir bize. Öbür ikisi dedim birbirlerini yesin bitirsin dedim. Biz de Napoli'yi yenersek finale çıkarız dedim. Öyle de oldu. Dediğim gibi çıktı. Şanslı bir kura çektik. Napoli maçı için her şey hazır. Basın toplantımızı yaptık. Morallerimiz yüksek şekilde iyi, güzel. Takım yönetimine gitmeye gerek yok. Herkes güzel. seksen yedilik, seksen altılık oyuncularımız var. seksen sekizlik kalecimiz var. Orada kim var? Osimhen varmış. Insigne varmış. Fena bir takım değil. İyi bir takım. Ama biz Denizlispor'uz. üç iki bir diyorum. Basıyorum. Deplasmandayız. üç sıfır var mı? iki bir. Güzel. Deplasmanda iki gol attık. Fişlerini çektik. Öbür maçta var ya, böyle tereyağından kıl çeker gibi bu maçı da alırız. Kim atmış? Lambrich atmış golümüzü. Bir de Chiesa. Bu Chiesa var ya, kurtardı bizi ya bu sene. İkinci maça geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci maça geldik. Çekiniyor muyuz? Hayır, çekinmiyoruz. Balde var, Buta var, Chiesa var. Chiesa bir golümüzü at canım. Akbaba sen de bir kafa golü at canım. İçimden öyle geldi. Akbaba ile Chiesa atsın. Ama Balde de atsın. Hepiniz atın lan. Hadi bakalım. Bastık. iki bir. Suarez attı. İlginç. Akbaba. Akbaba'yı tamam bildik de Suarez sen uzun zamandır böyle gol de atmıyordun galiba. İyi oldu. Artık arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Finale çıktık. Acaba bakalım diğer takım kim? Bakalım finalde kim gelmiş karşımıza? Borussia Dortmund. Güzel. Yeşil siyahlar sarı siyahlara karşı. O zaman arkadaşlar atlayalım mı final maçına? Hadi bakalım. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Mükemmel. Evet, geldik malum güne. Final maçı. Çok zor oldu ama biraz da şansımızın da yardımıyla buralara kadar geldik. üç sezonda Şampiyonlar Ligi Kupası maçı yapmak gerçekten gerçekten şans işi de olabilir. Çünkü Denizli'yi sıfırdan aldık, buraya getirdik. İyi transferlerle, yerinde nok- nokta atışı transferlerle bu işleri başardık. Şuradan ligdeki durumumuza bakalım arkadaşlar. Final biliyoruz. Burada finaldeyiz. Süper Lig'de ne durumdayız? Bir mağlubiyetimiz var. yüz gol atmışız. yirmi yedi gol yemişiz. En çok gol atan, en az gol yiyen takımız. Kusura bakmayın, biraz e, hastayım, hala devam ediyor hastalığım.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar en yakın rakibimize yirmi beş puan fark atmışız. yüz dokuz puanla lider olmuşuz. İnanılmaz bir şey gerçekten. Türkiye Kupası'nda Türkiye Kupası'nda finaldeyiz. Bunu da büyük ihtimalle yeneriz herhalde. Ankara Gücü. UEFA Süper Kupası'nı kim almış? Tottenham almış geçen sene. Şey bu sene. Ve Avrupa Ligi'nde ne olmuş? Ona bakalım. Real Madrid Avrupa'ya düşmüş. Tabii ki yani Leipzig'i delip geçmiştir yani illaki. Arkadaşlar bir de son olarak kadro merkezinden kim en çok gole katkı yapmış? Ona bir görelim. Chiesa, Chiesa, Chiesa lütfen, o kırmızı iş, işaret var ya, o büyük ihtimalle şimdi maçta oynamayacak. elli beş maçta otuz üç gol sekiz asist yapmış. Liderliği tutuyor elinde kendisi. Emre Akbaba bu rebuild'da en çok hoşuma giden oyuncu oldu. Çünkü her sene bizi taşıdı yukarılara doğru. Gol kralı oldu, asist kralı oldu falan filan. Çok bize yardımcı oldu. İyi ki onu almışım. otuz yaşında şu anda, seksen dört oynuyor. yirmi üç gol, on üç asist yapmış arkadaşlar. Golcümüz on dokuz gol, yedi asist. Bu bizim orta sahalar daha güzel çıktı ya bu bizim golcümüzden. Ama yani yapacak bir şey yok. Ee, elimizdeki paraya bu kadarını bulmuştuk. Orta sahada Neyin Bennacer on dört gol, on sekiz asist. Sol kanattan Buta on gol, on iki asist yapmış. Stopere bak, stopere. Bak bak bak. sekiz gol, beş asist. Belki bir katkısı olur diye aldığımız otuz maça çıkmış, yedi gol atmış Luis Suarez. Sol bekten Mendy beş gol altı asistle. Sağ bekten de Miguelion dört gol iki asist. Böyle de diğer oyuncular görüyorsunuz arkadaşlar. Rodrigo'ya üç maça çıkmış, bir gol atmış. İsterseniz onu finalde de son dakikalarda alırız oyuna. O zaman arkadaşlar vakit kaybetmeyelim. Maçımıza geçelim mi? Aa, Chiesa oynuyor. Tamam, normal normal, problem yok. Şu Luis Suarez boş ver. Rodrigo'yu al. Tamam. Arkadaşlar takımımız da bu şekilde görüyorsunuz. Hemen vakit kaybetmeyelim. Oyna diyelim. Nerede oynuyoruz? Atatürk Olimpiyat Stadı. Hay yavrum bey. Eve gidiyoruz arkadaşlar.
İnşallah bu kablo da problem yapmaz bugün. Bak yapmaz dedim, yaptı.
A few moments later.
Evet, İstanbul'dayız arkadaşlar. Atatürk Olimpiyat Stadı'ndan herkese iyi akşamlar. Görüyorsunuz Şampiyonlar Ligi kupası. Her zaman söylediğim gibi o kupayı alacağız. Şu spiker çok konuştu, başımı ağrıttı. Hazırsanız arkadaşlar start verildi. Maçımız başladı arkadaşlar. Stat çok kötü ya. Bu niye böyle? Atatürk Olimpiyat Stadı olduğu için böyle. Niye böyle olmuş? Çimler çok kötü. Yetiş yetiş.
Could it be he's about to hang up? Can they forge ahead?
Woo! Lan dedim gol yedik herhalde. Çok pis döndü ha. Hayvan herif. Oo, kaç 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 bomboş. Beklememiştim. Chiesa haydi oğlum. Chiesa gir içeri.
Position. Chances on.
Hoppa. Oo lan. Kaç aradan.
Showing excellent vision.
Kaç aradan. Oğlum. Puh, Allah belanı. Şunu da al.
Getting the ball forward.
Çok güzel. Var mı? Var mı offside? Yok. Arkaya.
See them forge ahead.
Hop. Aa! Ne yaptın la? Emre şöyle aşağı doğru vuracaktın ya. Ben ne güzel yönünü vermiştim sana. Puh. Kaç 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 aradan. Hop. Balde.
Balde.
İşte bu. Ana nereye vurdun?
And disappointingly, underneath that.
Ana. Ya bıraksana. Ya arkadaş ben topu almışım. Bırak.
And a good tackle.
Lan puh.
It is going to be a
Faul maul yok. Ayağımı soktum aldım topu. Gerizekalının başkanı. Kaç oğlum aradan.
Now can they create something? It just needs to remain icy cool.
Vur lan. Oğlum şuradan bir kaleye bulsun ya bunlar ya. Arkaya düşüyordum zaten. Kaçıyor. Ya bassana. Lan nasıl gol yedin? Aa, offside'mış. Offside, offside. Lan değil mi?
Well, the game's all about
Oğlum e, kamera niye dondu o zaman?
the Champions League. Credit goes to the goal scorer.
Ya bu yenir mi ya?
Questions about the keeper.
Lan ben hakeme baktım. Hakem durdu orada. Bayrağı kaldırıyor gibi oldu. Bak ya. Gene kaçtı. Gene şerefsiz Sancho. Biz adamları hani iki tane atalım da sonlara doğru Rodrigo'yu alalım dedik. Bunlar bizi yenecek ya. Bu ne böyle? David Alaba şuradan pasını verdi. Offside yok. Hocam penaltı yok mu? Allah belanı vermesin. Penaltı yok mu?
There's a slide rule pass.
Huu, Chiesa. Beklemedim ama bak bekledim bekledim beş beş T L'dir vuruyoruz, bir şey olmadı. Beklemediğim anda vurdum, gol oldu. İşte bu arkadaşlar.
Replay, the difference between a good player and some of the best don't need to take the
Emre Akbaba harika bıraktı ön tarafa. Chiesa gelişine vurdu arkadaşlar. Görüyorsunuz.
on that ball.
Burki'nin yapabileceği hiçbir şey yok. Bürki mi? Burki mi? Kimdi bu çocuk? Kim çıkıyor? Kim çıkıyor? Mbabu girdi. Sağ bek aldılar. Hayırdır?
Verde. Difficult to stop him.
Aradan, aradan. Aradan. Hop, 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 hop. Offside mı? Yok. Offside yok. Bak görüyor musunuz? Arka tarafta geri zekalı sanki bir şey varmış gibi kamerayı oynatıyorlar. Bir de yan hakem salak salak hareketler yapıyor. Offside zannettim ha. Çok güzel arkadaşlar. Emre Akbaba ikinci asistini yapıyor. Adamsın be.
Great ball to put him
Hop. Çok güzel önüne aldı.
from there.
Arkadan nasıl tutuyor görüyor musunuz? Dakika kaç? Dakika elli altı.
Not much time to make up.
Lan orada da dalga geçme ya. Dalga geçme ya.
Reus. Teammates in the middle.
Puh!
Lovely strike. Lethal piece of finishing.
Ay, Torgan Hazard'mış.
Tremendous goal.
Players have bought into the coaches.
Space and time for the cross. Will he find the net?
Vuuu! Olmadı.
Of
Royce'a bak. Royce'a hareket yapıyor. Onu bir al. Onu bir al.
And thwarting his opponent.
Sakin ol. Lan alsana ya. Ya ne biçim pas ya.
And they have.
Parmaklarım acıdı ya.
He's trying to create something. And good work to deny the chance.
Harika. Harika. Mbappe'ye bak sen. Yavşak.
Short corner it is.
Ya al al al. Bas onu. Hadi oğlum.
And there might well be scope for them to counter-attack here.
İşte bu. Pasa bak.
They need to get bodies back.
İşte bu.
Might be a chance here. And they're on the front foot.
Uuu. seksen dokuzda sizin var ya fişinizi çektim çektim. Hemen bu şeye ara veriyorum arkadaşlar. Bir saniye Balde'yi çıkarıyorum. Hop gel bakalım. Nerede bu Rodallega? Rodallega gelsin. Kaptan, kaptan yapamıyoruz onu. Tamam neyse. Ya, yalnız e, şununla gitsem vursam girmez diye korktum. O yüzden pas verdim. Kusura bakmayın. Basit bir gol gibi oldu ama. Haydi bakalım.
Well, behind they are.
Keita Balde. İki gol attın ama seni çıkarttık, kusura bakma.
What sort of attitude will we see from Borussia?
Lan bir golümüz var mı şeyle Rodallega'yla? Olmadı. Onu bir alayım ben.
Given away by the Schwarzgelben.
Onu bir alayım. Aa, pas verdirtmediler bak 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 bak.
Full time, and the has been
İşte bu.
Denizlispor şampiyon arkadaşlar. Yani böyle ahım şahım çok zorlanmadım ama takım gerçekten demek ki bayağı güzelleşmiş.
Between the two.
Yani normal Denizlispor'la şu anda Dortmund'da maç yapsanız beş tane çakarlar yani. Affetmezler. Şampiyone oley oley oley. Görüyorsunuz kazanan takım yeşil siyahlı takım Denizlispor. Arkada koskocaman arabamız var. Manuel Neuer de gelmiş. Numaraları da değiştirmemişiz ya. on iki almış adam. Keşke bir numarayı verseydik. Evet, hazır mıyız? üç, iki, bir. Kaldır dostum. Kaldır dostum. Denizlispor'un Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptık üç sezonda. Bayağı zor oldu gerçekten. Şansımız yaver gitti diyelim biraz da. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi bakalım. Gez gez gez. Denizli arkadaşlar da buradan selam olsun.
Feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings. Push me away, push me away. I wanna stay, I wanna stay, baby. Push me away, push me.